Memnun muyuz? Allah iyilik versin.
Aleykümselam bakanım, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Size çiçek getirdik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Seni gördük daha iyi oldum.
İyi misin?
Hepiniz de hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hamdolsun iyiyiz, iyiyiz. Allah'a şükür. Allah bir daha böyle memleketimize, sizlere acı keder yaşatmasın.
Sağ olun. Bayağı bir geri gelmemiş. Amin, sağ olun. Allah razı olsun.
Allah beterinden saklasın.
Allah sizlerden razı olsun. Cumhurbaşkanımızdan ve sizden. Çok yoruldunuz. Haklarınızı helal edin.
Helal olsun ya biz ne yapalım.
Yani aileniz de hakkını helal etsin. Aylarca buralarda bizim yanımızda kaldınız. Onun takibindeydim zaten. Yani Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Sağ olun.
İnşallah ilk günde buradaydık. Son güne kadar da hep beraber burada olacağız.
Evet.
Her ev mutlu olana kadar, her eve huzur gelene kadar inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın tüm deprem bölgesine verdiği sözü hep beraber mücadele edeceğiz, tutacağız inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın da hayırlı olsun dileklerini getirdik.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hepinize ayrı ayrı geçmiş olsun dilekleri var.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sevde ne yapıyorsun Sevde? Gel bakalım buraya.
İyiyim başkanım.
Daha uzun duruyor herhalde. Kaça gidiyorsun sen?
7'ye gidiyorum.
He, aferin. Sana mı benziyorlar burada? Daha çok anneye mi? He?
En büyük bana
Daha çok beni anneye benzetiyorlar.
Kime?
benziyor.
Anneme benzetiyorlar daha çok.
Mehmet amca iyi misin? Maşallah. Yaş kaç?
90 işte.
90.
85 Sayın Bakanım ha.
85.
90-95 olur oldu.
9 evladını çok gitmediği zaman unutur ama reisi unutmaz.
Ha,
Gördüğü zaman Tayyip Erdoğan der.
Ha. Öyle mi?
ha, unutmaz onu maşallah.
Eyvallah. Onu unutmuyor. <laughs> Tayyip Erdoğan der.
Seni gördü.
Geldi geldi.
Bak Tayyip salmış senin yanına bunu, Tayyip salmış.
Aha, yakın arkadaşı baba. Cumhurbaşkanına.
Ha? Ha? Ha, yanına geldi.
Sana selam söyledi.
Ha.
Anneler Günü hediyemiz. Bunlar yarın Anneler Günü.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Böyle sizlere Sevgili Hanım da senin. Hadi
Sağ
Teşekkür ederim.
bakalım.
Sağ olun.
ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sare, benim de kızım var senin gibi.
Aha. Yoksa kızına götüreceğim diyor. Hadi al dedim, al dedim.
Bak, bak, bak.
Ay neymiş bak bakalım.
Aa. Ha?
Ay, teşekkür ederim de.
Al bakalım.
Al da, al da.
Al, teşekkür ederim. Bakalım al.
<laughs>
Tamam al Zeynep.
Sevde kardeşimize de bisiklet. O da kimin? Sevde.
Evet.
Sevde'nin. Oo. Biniyor musun burada? Burada biraz rampa var ha, dikkat et.
<laughs> Bilmeye çalışacağız.
<laughs> He?
Şöyle. Evet, teşekkür ederim bakanım.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim müsaadenizle.
Güle güle oturun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun.
İnşallah yani Cumhurbaşkanımız buranın temelini attı. Biz sizin ziyaretinize geldik. İnşallah o da gelecek.
İnşallah.
Kızlarımızı görecek. Hep beraber Maraş'a, ülkeye hizmet edeceğiz.
Allah razı olsun. İnşallah.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Mehmet amca.
Allah razı olsun. Güle güle.
Hadi bakalım. Sağ olun. Sare, görüşürüz. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun. Güle güle oturun. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah kolaylık versin.
Nuri, şu ablamızın bizim o gelsinler, tamam mı? Efendim buradayız, müsaadenizle.
Aferin size. Hadi. Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Tekrar Allah'a ısmarladık.